Evet arkadaşlar merhaba. Dik üçgen soru çözümüyle devam ediyoruz. Şimdi sıradaki sorumuz şöyle. Şekilde beş metre uzunluğunda gergin iple tavana sabitlenmiş bir salıncağın hareketsiz olduğu anda ipin salıncağa bağlandığı noktanın yerden yüksekliği verilmiştir. Evet. beş metre uzunluğunda beş metre uzunluğunda tavana sabitlenmiş bir salıncaktan bahsediliyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle düşünelim. Bakın. Şimdi mesela bunu buraya sabitledik diyelim. Bu bu tarafa doğru git gel yapmış. Şurayı bir daha okuyalım. Gergin iple tavana sabitlenmiş bir salıncağın hareketsiz olduğu anda ipin salıncağa bağlandığı noktanın yerden yüksekliğini bize soruyor. Yani şurayı soruyor. Şimdi önce şuradan şuraya kadar beş birim. Arkadaşlar ben bunu bu tarafa doğru, yani şöyle düşünün. Bunu şöyle çevirsek, şöyle çevirsek. Yani bu ifadeyi salıncağı arkadaşlar şuradan, şuradan bakın şöyle getirsek. Herhangi bir şey değişmez değil mi? Herhangi bir şey değişmez. Dolayısıyla şuranın da beş olduğunu söyleyebiliriz. Bu bir. Yani yukarıya bağlı olduğu için şöyle düşünelim mesela. Şimdi ben bunu çevirdim şöyle arkadaşlar. Ne değişti? Salıncağın uzunluğuyla alakalı herhangi bir değişme söz konusu değil. Peki şuraya üç birim vermiş. Şuradan şuraya olan kısmı üç birim vermiş. Şuradan bir tabana doğru dik atalım. Aynı şekilde buranın da üç birim olduğunu, üç dört beş özel üçgeninden dolayı gençler evet şuraya dört diyebileceğimizi görüyoruz. Peki buradan buraya kadar beş birim değil miydi? O zaman arkadaşlar şuraya bir birim kaldı mı? Peki buradan buraya kadar olan bir ise, bir birim ise o zaman şuranın da bir birim olduğunu görüyoruz. Bakın burası toplam iki birim oldu. O zaman h eşittir ne olmalı? H eşittir iki birim olmalıdır. Evet. Yine yeni nesil bir dik üçgen sorusu. Arkadaşlar A noktasında ne diyor bakalım. Şekildeki yerdeki A noktası ile duvardaki C noktasına yaslanmış bir merdiven verilmiştir. C noktasına diyelim. Merdivenin alt ucu A noktasından B'ye doğru getirildiğinde, yani bunu buraya doğru kaydırıyoruz. Şöyle düşünün. Bunu getiriyoruz şöyle. Bu şekilde kaydırıyoruz.
Evet, A noktasından B noktasına getirilirse merdivenin üst ucu C'den ne kadar iner diyor. Yani şu buraya geliyormuş. Şu aradaki mesafeyi soruyor. Evet, güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar öncelikle üç, dört, beşin katlarının ne olduğunu biliyoruz. Evet, <clears throat> neydi? Burası on beş, burası yirmi. Bakın üçün beş katı, dördün beş katı, burada beşin beş katı olmalıdır. Yani aslında farklı kalemle göstereyim. Şuradan şuraya olan kısmın arkadaşlar yirmi beş olmasında hiçbir sakınca yok. Evet, üçün beş katı, dördün beş katı, beşin beş katı. E peki şöyle düşünelim. Bu böyleydi. E bunu indirdik aşağıya, böyle oldu. Arkadaşlar şu merdivenin uzunluğunda herhangi bir değişim var mı? Bakın uzunluğu gene aynı. Yani kısaca şuradan şuraya olan kısmın yirmi beş olduğunu söylememizde hiçbir sakınca yok. Farklı kalemle göstereyim. Tekrardan çiziyorum. Yani şurası yirmi beş birim. Biraz önce buradaydı. Evet, biraz aşağıya indirdik bunu. Değişen bir şey olmadı. Burada yirmi beş. Peki şöyle baktığımızda burada yirmi dört metre, yirmi beş, yirmi dört ne özel üçgenimiz vardı? yedi, yirmi dört, yirmi beşti değil mi? Burası yirmi dört, burası yedi. O zaman buradan buraya olan kısmın yedi olması lazım. E biraz önce yirmi santimdi ya da yirmi metreydi. Evet, şimdi yedi metreye düştü. E, dolayısıyla ne kadar aşağı indi? Arkadaşlar on üç metre aşağı indi diyebiliriz. Evet, sıradaki sorumuz B E'nin açıortay olduğunu vermiş. Evet, B C'yi soruyor bize. Şu bölgeyi soruyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. Şuraya alfa diyelim. Buraya alfa dersek burası da alfa. Çünkü B E'nin açıortay olduğunu vermiş. Peki devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın burası doksan sa doksan alfa ise şurası doksan eksi alfadır. doksan eksi alfa. Bakıyoruz. Başka ne var? Bir de şurası var. Bakın farklı kalemle göstereyim. Şimdi buranın tamamını bize dik vermiş. Bakın şuranın tamamı, yani şuraya isterseniz ayrıyeten çizeyim. Oraya karışmasın. Şöyle düşünelim yani. Şunu B E gibi düşünelim şöyle. Burası alfa. E burası alfa ise şuradan bahsediyorum. Şurası nedir? doksan eksi alfa. Bakın burası doksan eksi alfa. Evet, doksan eksi alfaya doksan eksi alfa geldi. Yani ikizkenar üçgen çıktı bakın. Yani şurası, şu taradığım bölge de doksan eksi alfa. E burası da doksan eksi alfa. O zaman ikizkenar üçgen gelmişse arkadaşlar şuraya beş dememde bir sakınca var mı? Evet. O zaman buranın tamamı ne geldi? Buranın tamamı on üç birim geldi. beş, on iki, on üç özel üçgeni karşımıza çıktı.
Geçiyoruz. Evet. Bir Öklit sorusu. Dikten inen dik. Hemen hatırlatalım hızlı bir şekilde. Neydi kurallar? H kare P K hatırladınız hemen. H P K, burası B, burası C. Evet, H kare P K, B kare P çarpı P artı K, C kare K çarpı K artı P. Evet, son özelliği de alan özelliğiydi. Hatta en önemli özelliği demiştik bundan önceki videoda. A çarpı H bölü iki alan özelliğimiz eşittir neydi? B çarpı C bölü iki. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şuraya X diyelim. Buraya da Y diyelim arkadaşlar. Bize neyi soruyor? X eksi Y'yi soruyor. Şöyle yapalım. sekizin karesi yani altmış dört eşittir X çarpı altı artı Y. X çarpı altı artı Y. Aynı şeyi bir de şuradan kuralım. B D C üçgeninden kuralım. Bu sefer ne diyeceğiz? iki kök yedinin karesi yirmi sekiz eşittir. Ayırdığı parçalar yani Y çarpı altı artı X. Evet, problem olmadığını düşünüyorum. Bize neyi soruyor peki? X eksi Y'yi soruyor arkadaşlar. Şundan şunu çıkartalım. Bir daha atalım bakalım içeriye. Ne geldi? altmış dört eşittir altı tane X artı X çarpı Y. Şuraya gel. yirmi sekiz eşittir altı tane Y artı X çarpı Y. Bundan bunu çıkartırsak şunlar birbirini götürdü. altmış dörtten yirmi sekiz çıkarsa otuz altı eşittir. Bunları çıkartırsak ne oldu? altı x eksi altı y. Evet, otuz altı eşittir altı parantezinde x eksi y. Buradan x eksi y eşittir ne olmalı? altı olmalıdır arkadaşlar. Evet, geçiyoruz. Yine bir dik üçgen sorusu. Evet, biraz bekliyorum soruya bakıp şöyle yorum yapın diye. Evet, neler düşündünüz? Şöyle bir yorumlayalım beraber. Şimdi arkadaşlar bize neyi soruyor? X soruyor. Bakın şu.
Bunu yapmamız lazım. Niye? Çünkü dikin gördüğü bir şey olmalı ki ben de Pisagor'u uygulayabileyim ya da e, özel üçgen yapabilelim. Şuradan tabana indirdik. Evet, bakın burada da dik oluşturduk. Mantığınız hep bu olsun. Bu tarz sorularda dik yakalamaya ya da özel üçgen yakalamaya çalışalım arkadaşlar. Buradan buraya kadar yedi birim. Burası on birim. O zaman burası da on birim. Şurası yirmi dört birim. yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgeni var. Evet, şimdi şuraya, evet şuraya bakın dikkatlice. Bakın on beş, yirmi beş ne özel üçgeni var? üçün beş katı, dördün pardon beşin beş katı. Burası da arkadaşlar dördün beş katı. Yani x eşittir ne olmalı? X eşittir yirmi olmalıdır deyip geçiyoruz. Evet, yine bir dik üçgen sorusu. A B elliymiş. C D'nin kırk olduğunu ve B D'nin de kırk sekiz olduğunu vermiş. Burası kırk sekiz birimmiş. Düzlemsel şekilde A noktasında durmakta olan bir top belli bir hızla vurulduğunda zemindeki K noktasına çarpıyor, K noktasına çarpıyor ve C noktasında duruyormuş. Topun alacağı en kısa mesafe. Arkadaşlar bu tarz sorularda simetri alırsınız. Çünkü burayı bilme, e, bulmak biraz daha zor olacağı için arkadaşlar bunu şunun aynısını aşağıya indirirsiniz. Bakın şunun aynısını aşağıya şöyle indiriyoruz. Evet, şuradan aşağıya indirdik. Aynı şekilde aynı şekilde şuradan da aşağıya doğru indirdik. Şöyle bakın, yani bir nevi şunun simetrini aldık. İkizkenar üçgen gibi düşünün. Yani yansıma gibi düşünün. Ee, ya da simetri demiştim. Simetri gibi düşünün. Amacımız doğrusallığı sağlamak. Yani şu doğrusallığı mesela A'ya B dedik ya mesela. Bize normalde A artı B'yi soruyor. E biz B'yi buraya alırsak bakın ne yapabiliriz? Pisagor'da uygulayabiliriz. Evet, kırk sekiz. O zaman buradan buraya olan kısımda pardon kırk. Burası da kırk. Tabanımız kırk sekiz. O zaman burada kırk sekiz oldu. Yani şöyle bir şey oldu. Şurası doksan. Burası doksan. Burası kırk sekiz. Evet, ben de şurayı arıyorum. Problem yoktur diye düşünüyorum. Evet, tekrar anlatayım. Bu şekilde geldi, devam etti. Bunu aşağıya indirmemiz lazım. Doğrusal yakalamaya çalışıyoruz. Bu işin mantığı bu. Evet, burası kırk ise burada kırk olmalı. Burası kırk ise karşısı da kırk. doksan, kırk sekiz ve burayı arıyoruz. Hemen şöyle bir çizelim.
Orayı çok karıştırmadan. Burası doksan. Burası kırk sekiz. Burası da benim aradığım yer. Gençler burada özel üçgen vardır ama özel üçgeni nasıl yakalayacağız bakalım. Ortak çarpanlardan bakın mesela. Bu üçe bölünür. otuz. Bu üçe bölünür. on altı. Bunda üç var. Bunda üç var. O zaman x'in içinde de bir tane üç olmalı. Devam ediyorum. Bunu ikiye böldüm. on beş. Bunu ikiye böldüm. sekiz. O zaman bunun içinde de bir iki olmalı. Var mı problem? sekiz, on beş. O zaman burası ne olmalı? on yedi. Bakın demek ki aslında bu sekiz, on beş, on yedinin katlarıymış. sekizin altı katı, on beşin altı katı, on yedinin de yine altı katıymış arkadaşlar. Yani on yedi çarpı altı diyeceğiz. on yedi ile altıyı çarptığımızda ne geliyor? iki, yüz iki doğru cevabımız. Evet, sırada yine bir özel üçgen, dik üçgen sorusu. Arkadaşlar şurası kaç derece gelir? Bakın otuz, on beşte buradan kırk beş, burası yüz otuz beş. Evet, devamlı söylediğimiz bir şeydi. Geniş açı gördüğünüz zaman lütfen arkadaşlar ifadeyi dışarıya taşırın. Neden? Çünkü geniş açılı üçgenlerin yüksekliği dışarıdadır değerli arkadaşlar. Evet, şöyle dışarıya doğru gönderdiğimiz zaman dik olarak tabana indirdiğimizde burası kırk beş derece, doksan kırk beş, o zaman şurası da arkadaşlar kırk beş derece. doksanın gördüğü on tane kök iki ise kırk beşin gördüğüne geçiş yapılırken kök ikiyi silersiniz. Yani burası on, aynı şekilde burası da on. Şimdi hemen büyük üçgene bakıyoruz. Şuraya bakıyoruz arkadaşlar. Şuraya baktığımızda otuzun gördüğü on birim ise doksanın gördüğü ne olmalı? yirmi olmalıdır. Evet, geçiyoruz. Sorumuz şöyle. A noktasında bir gemi varmış. Bu gemi B C D noktalarında bulunan gemilere eşit uzaklıktaymış. Yani şöyle, bu eşitmiş A C eşitmiş A B. Hemen A B, A C, A D'nin eşit olduğunu gördük. Nereden? A noktasındaki gemi B C D noktalarındaki gemilere eşit uzaklıktaymış. Yani şu üç parçanın bize eşit olduğunu söylüyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu soruda çember çizebiliriz. Mesela şöyle diyelim. A, C, D noktalarından, yani A merkezli, A merkezli şöyle bir çember çizdiğimizde, A merkezli bir çember çizdiğimizde, isterseniz biraz daha şuraya getireyim bunu. Daha rahat görürsem. Şöyle bir şey. Evet. Bakın şurası dik. Burası A. Burası B. Burası C. Burası D. A merkezli bir çember çizelim. Şöyle. A merkezli çember çizdiğimizde, evet, şuradan geçen, buradan geçen ve buradan geçen. Şimdi bunu neye dayanarak çiziyoruz? Bakın arkadaşlar, bunlar yarıçap. Bunlar yarıçap. E, dolayısıyla bu noktalardan geçebiliyor. Problem yok. Peki şimdi buranın bize dört yüz kök iki olduğunu vermiş. Buranın da dört yüz olduğunu vermiş. Bakalım ne gelecek. Şimdi gençler şöyle yapalım. Burası merkez açıdır. Merkez açı da gördüğü yaya eşittir. Yani buradan buraya olan kısmın doksan olduğunu söyleyebiliriz. Merkez açı gördüğü yaya eşitti arkadaşlar. O zaman arkasında kalan, yani şurası iki yüz yetmiş derece olmalıdır. iki yüz yetmiş derece. Şurası da çevre açı olduğu için gördüğü yayın arkadaşlar yarısı olacaktır. Yani burası yüz otuz beş derece. Evet, hemen ne yapıyorum? Geniş açıyı yakaladım. Biraz önceki soruda ne demiştim? Geniş açı varsa ne yapın demiştim arkadaşlar? Dışarıya taşırın. Evet, dışarıya taşırıyoruz. Burası doksan derece, burası kırk beş derece. Aynı şekilde burası kırk beş derece. doksanın gördüğü dört yüz ise kırk beşin gördüğü kök ikiye bölümüdür. Yani iki yüz kök ikidir. Aynı şekilde burası da iki yüz kök ikidir. iki yüz kök iki. Burası ne yaptı şöylece? Burası altı yüz kök iki yaptı. altı yüz kök iki. Burası ne yaptı? Evet. iki yüz kök iki. Bizden ne istiyor? Bizden de B D'yi istiyor. Yani şu üçgene baktığımız zaman arkadaşlar aslında şöyle yapalım. Şurada yapalım. Orada biraz karıştı. Şurasını kırk beş derece bulduk. Yani böyle düşünelim. iki yüz kök iki. Burası da iki yüz kök iki. Burası altı yüz kök iki ve biz burayı bulmaya çalışıyoruz. E şimdi şöyle düşünelim. Bakın basit düşünüyoruz. O altı yüz kök ikinin ya da iki yüz kök ikinin karesini almanıza gerek yok arkadaşlar. E ne yaparız? Bakın bu altı çarpı yüz kök iki değil mi?
Bu da iki çarpı yüz kök iki değil mi? Ne yaparım? Bunları silerim. Niye? Burada da olması lazım çünkü. Ortak ya. ikinin karesi otuz şey dört, altının karesi otuz altı, kırk. Yani ne yaptı? Burası iki kök on. E çarpı diyorum. Hepsinde yüz kök iki ortak olmalıydı. Çarpı yüz kök iki. E ne yaptı o zaman? iki yüz kök yirmi. Kök yirmi de iki yüz iki kök beşti. Yani dört yüz kök beş doğru cevabımız. Evet, geçiyoruz. Bir açıortay görüyorum. Evet, açıortay A D ile de B C'yi dik vermiş. Şöyle yapalım. Bir kere şurayı bulabiliriz. Şurayı bulabiliriz Pisagor'dan. Evet, otuz altıdan on altı çıktı yirmi. Burası iki kök beş. Başka görebileceğimiz, evet, ikizkenarlık var mesela. Yenice onu gördüm. İkizkenarlık verilmiş. Şuraya alfa dersem, buraya beta dersem, o zaman şurası alfa artı beta oluyor. Burası alfa artı beta. Burası alfa. O zaman burada beta oluyor. Alfa artı beta, alfa artı beta, alfa alfa, burası beta. Evet. Şimdi iki alfa artı, bakın alfa artı alfa artı beta, yani şuranın iç açılar toplamı yüz seksen derece. Alfa artı alfa artı beta eşittir doksan geliyor bakın. O zaman iki alfa artı beta eşittir doksan. Yani kısaca şurası dik oluyor. Bakın iki alfa artı beta. Tamam mıyız? Hemen tekrar hızlıca geçeyim arkadaşlar. Buraya alfa dedim. Burası da alfa. Şuraya beta dedim. Bakın altıya altı ise burada alfa artı beta. O zaman alfa artı alfa artı beta artı doksan yüz seksen. iki alfa artı beta doksan geldi. Burada iki alfa artı beta olduğu için otomatikman burası doksan derece oluyor. Yani şurası doksan derece. Dikten inen dik var. H kare P K diyeceğim. Öklit. Yani iki kök beşin karesi eşittir dört çarpı x artı iki, dört çarpı x artı iki, yirmi eşittir dört çarpı x artı iki. Sadeleştirdik. beş eşittir x artı iki. Buradan x eşittir üç olmalıdır diyoruz. Geçiyoruz arkadaşlar diğer sorumuza. Evet.
Bir özel üçgen dik üçgen sorusu. Buraya kırk beş derece vermiş. kırk beş derece. Buraya altmış derece demiş arkadaşlar. X'i soruyor. Ne yaparız? Genelde arkadaşlar şu D noktasını, ortak nokta çünkü hem buraya hem aşağıya çekebileceğim için bir buraya gönderdik, bir de aşağıya indirdik. Burası doksan, altmış, yüz elli. Burası otuz derece. Burası kırk beş derece. doksanın gördüğü dört kök iki ise kırk beşin gördüğü dört. Burası da dört olmalı. doksanın gördüğü dört tane kök üç ise otuzun gördüğü bunun yarısı, yani iki kök üç. Unutmayın altmışın gördüğü otuz üç, otuzun gördüğünün kök üç katıydı. Tekrar söylüyorum. Şöyle yapayım hatta. otuzun gördüğü A ise doksanın gördüğü iki A. altmışın gördüğü A kök üç. otuzun gördüğü iki kök üç ise bakın altmışa geçerken kök üç ile çarpıyorum. Yani burası şurası iki kök üçün de kök üç katı. Yani altı. O zaman burası da altı. E buranın tamamı da doğal olarak on birim olmalıdır arkadaşlar.